Bu videoda en iyi Türk mobil araba oyunlarını oynuyorum. Hepsi birbirinden güzel ve bazılarında yeni çıkmış mobil araba oyunları da var. Hazırsanız geçelim. İlk oyunumuz bu şekilde bir Honda oyunu. Oyun tamamen Honda üzerine kurulu. Oyunu diğer Honda oyunlarından farklı kılan şey her arabada farklı bir Varex var. Yani bildiğiniz gerçekten Varex sesi var. Şimdi araba bu şekilde. Araba modelleri harbiden iyi bu arada. Bakın şöyle eski kasa bir Honda var. Şöyle Honda Typer var. Yine Honda Typer var. Yeni modelleri. Yani 4 farklı arabamız var oyunda. Şimdi bundan başlayalım. Oyunda ne yazık ki modifiye yapamıyoruz. Oyun yeni çıktı herhalde. Ama bu şekilde plaka sistemi var. Plaka sistemini güzel yapmış. Bak fotoğrafı falan eklemesi güzel olmuş. Bakalım ne var? Evet, oyuna geldik. Şimdi sesini biraz açayım, siz de duyun. Oyunda bildiğiniz Varex var. Ve bazı araba, ben ilk başta TikTok'ta videosunu görmüştüm bu oyunun. Photoshop yani montaj sandım sesini. Başka arabanın seslerine eklenmiş diye sandım. Sonra baktım gerçekten de arabanın oyunda kendi sesiymiş. Böyle trafikler var. Oyun muhtemelen yeni çıkmış. Çok belli yani yeni çıktı. Şöyle sesini duyabilirsiniz. Ses olayı güzel. Ama oyuna girdiğimizde şöyle geri sayım var. İşte 3 dakika, 14 dakika falan gibi geri sayım var. Muhtemelen geri sayımdan sonra oyundan sizi ana menüye yönlendiriyor. Yani buradan çıkarıyor sizi. O biraz saçma olmuş. Süreyi kalırsa insan istediği gibi oynasın yani. Şöyle hop, iç kamerası da göstereyim. İç şeyleri güzel. Arabaların modellenmesi güzel baya. Sadece birkaç oyunun baya eksiği var. O eksikleri giderse fena olmaz. Ama ses olarak gayet güzel. Hadi diğer oyuna geçelim. Sıradaki oyunumuz bir dolmuş oyunu. Tabii ki Türk yapımı. Birkaç ay oldu çıkalı. Bu oyunun yapımcısı benim oyun vardı biliyorsunuz ki My Car Driving diye. Onun yapımcısı o yeni bir oyun çıkarmış. Benim oyun ne oldu bilmiyorum. Hiç ilgilenmedi. Ben de hiç geri dönmedim de. Öyle kaldı oyun. Herhalde o şekilde kalmaya devam edecek. Şöyle geliyor, otogarlar var bu şekilde. Geliyorsunuz, yolcu alıyorsunuz. Mesela open door dedim ve yolcular binmeye başladı. Gördünüz. Şey gibi düşünün ya. Bus Simulator Ultimate var ya, onun tarzında. O tarzda yapılmış bir oyun. İç kısmında bu şekilde görebilirsiniz. Trafik araçları bu şekilde park edilmiş araçlar bayağı güzelmiş. Ha, araçla inebiliyoruz bu şekilde. Bir dakika bir dakika. İnebiliyoruz. Şunlar ne? Aracı modifiye mi ediyoruz? Kamber falan. Ha. Yani klasik bunlar, tamam. Binelim gidelim. Aracın içi de aracın içi bayağı güzelmiş. Bayağı modifiyeli falan. Tam bir Türk dolmuşu. Şöyle gidebiliyorsunuz. Kapılarını açabiliyor muyuz? Evet, kapılarını açabiliyoruz. Güzel. Her aksamını açabilmemiz baya güzel. Bak bu şekilde kapılarını açtık. Trafik akıyor. Evet, trafik de var. Bunun optimizasyonu bayağı iyi. Benim oyunun neye vardı bilmiyorum. Optimizasyonu yapamadı. Burada da taksiyle polis değil de sanki taksi polis arabasını çevirmiş gibi. Devam edelim bakalım. Bakalım daha neler var. Yine radyo sistemi falan her şey var. Yan tarafta bu şekilde satış yerleri görebilirsiniz. Aa, harita güzel. Otobüsler falan da var. O da güzel. Bak Lukoil benzin istasyonu. Çarptığım zaman yolcuların mutluluğu düşüyor mu? Yok, çarptım düşmedi. Neye göre mutluluk düşüyor onları çözemedim. Ama tasarım konusunda biraz da özen gösterebilirdi kendisi. Böyle en yüksek ayarları alalım. Haritaya önem vermesi gerekiyor. Araçlara önem vermesi gerekiyor. Yani tasarımsal olarak oyun birazcık kötü ama fikir olarak güzel. Yolcular ha, her şeye çarpmak normal. Lan Bus Simulator'daki şeyin aynısı. Arabalar çarpınca oluyormuş, tamam. Mesela şuna basayım. Çarpsın. Dikkat et bir şey. Aha.
Yani fikir güzel ama sadece tasarımsal olarak bayağı üzerine düşmen lazım oyunun. Bu şekilde yolcu falan bırakıyoruzdur vesaire. Şimdi arabaları göstereyim. Araba var mı? Burada bir tane Sprinter var sadece. Burada bir tane Magirus var. Dolmuş. Ha, iki araba var. Araba kısmında birazcık şey yap. Custom mesela ne yapabiliyoruz? Sticker ekleyebiliyoruz. Sticker ne var? Arka kısmında ha. Böyle 38 yazan bir sticker var. Okul taşıtı yazan sticker var. Anla sen seversin ya. Tamam. Raconcu sticker'ı. Bu olmamış. Maşallah yazısı var. Yine okul taşıtı var. Tamam, bu şekilde stickerlar ekleyebiliyorsunuz. Plakada yine istediğiniz plaka ekleyebilirsiniz. Renginizi istediğiniz şekilde ekleyebilirsiniz. Roof'ta ne var? Ha, üst kata şöyle şey ekleyebilirsiniz arabanın üstünde. Tamam. Jant. Yanaklı jant var. Şöyle yanaklı bir jant var. Teneke jant. Teneke yanaklı jant. Bak güzelmiş, bu ikisi güzelmiş. Modifiye de iyi. Modifiyede sıkıntı yok. Egzoz, egzoz, egzoz. Ha, alt tarafta varmış. Görmedim. Yani çok da gerek yok aslında. İç kısımda ne varmış? Şöyle. Oo, bayağı iyi. Bayağı iyi. Evet, bayağı güzel. İç aksesuar eklemesi güzel. Ayna süsü. Areon. Aynen. Öpücüklü olsaydı daha güzel olabilir. <laughs> Perde ekleyebiliyoruz. Oo, bayağı güzel. Çeşit de bol. Güzel güzel. Ses sistemi. Hem de RGB ledli ha. Güzel güzel. Yani oyun sadece tasarımsal olarak kötü. Fikir olarak çok güzel. Modifiye bakımından, araba bakımından güzel. Araba artırılması lazım ama. Ama tasarım oyun için her şeydir. Güzel güzel. Bayağı iyi. Diğer oyuna geçelim hadi. Sıradaki oyunumuz son zamanlarda herkesin bayıldığı bir Tofaş oyunu. Etiket Tofaş. Aslında oyun araba oyunu olmaktan çıktı. Kamyonlar falan eklenmiş. Bayağı da yeni güncellemeler var. Hadi bir bakalım. Evet, geldik 10 numara bir oyuna. Bunu zaten videosunu çok çektim ve uzun zamandır oynamadım. Bayağı oyun değişmiş. Oyun çok değişmiş. Ha, optimize ediliyor. Bu arabalara yeni şeyler geliyor muhtemelen. Bunlara şimdilik erişemiyoruz ama bak Toros, motorlar falan da gelmiş buraya. Ha, sedan Toros lan, bunlar yeni mi gelmiş lan? Çok uzun zaman oldu oynamayalı. Şöyle aa, güzel motorlar da var. Passat S2000 falan gelmiş. Ha, kamyonlar. Kamyonlar 10 numara oldu. Kamyonlarla yük alabiliyormuşuz. Of, BMC falan var lan, çok iyi. Oha, çok fazla kamyon var lan. Fatih, bu da eski kamyonlardan. Ha, şu olmamış. Bunu kaldır. Bu bizim yüreğimize bir gün değil. <laughs> Oo baba, ne diyorsun? Lan duruşa bak, tam kamyoncu duruşu. Ford Cargo Axor. Axor babadır. Axor 10 numara. Ha, sonra bir de Scania gelmiş. Hangisini alsam acaba? Çok kararsız kaldım ama. Şu iyidir ya. Bu değil bu. Bunu yapalım. Bu biraz daha donanımlı. Reklam feda olsun buna. <laughs> Kamyonu aldık. Güncelleme notları ne gelmiş? Yeni kamyon eklendi. Yeni harita eklendi. Otoban haritasında. İki yeni görev, kepçe ve ev taşıma eklendi. Güzel. 40 ayak, 10 teker ve 6 teker özellikleri geldi. Tamam, baya güzel şeyler var. Modifiye. Bakalım ne var? Parçalar. Bakalım lan ne ekleyebiliyoruz. Ne lan bu? Bir şey var ama içten bir şey göremiyorum. Neyse. Jantlar. Jantlarda ne var? Jantlarda erişebiliyor muyuz? Bakıyorum. Aa, modifiyeli jant. Tamam. Güzel. Aynalarda bir şey yok. Karlık. Karlıkta ne var? Şöyle. Ha, 40 ayak yapabiliyoruz bu şekilde. Bak bu şekilde bir 40 ayak var. Bir de ön tekerli var. Bir de ha, çift dingil. Tamam. Lan güzel. Ön tampon. Ön tamponda neler var? Bu şekilde bir hella demir ekleyebiliyoruz. Güzel. Panjur. Panjur. Oo, bir dakika. Bunu az geriye alamıyoruz kamerayı ya. Şöyle aksesuarlar. Ledli metli bir şeyler. Arka tampon. Arka tampon şey gözükmüyor. Ne olduğunu halen de anlayamıyorum. Göremediğimiz için. Ha, çekici yapıp kamyonda yapabilirsiniz. Size kalmış tamamen. Başka başka. Tamam, kamyona başka bir şey yapılmıyor. Drift ayarları var. Gearbox, diferansiyel. Oğlum bunlardan mı gelmiş? Vay. Renkler. Tamam, renkler falan her şey klasik. Hadi sürmeye geçelim. Şimdi ha GD Gitmeden önce bakalım neler yapabiliyoruz. Araçtan inelim. Yeni animasyona geldi mi acaba? Yok, oturma eylemi hala var. Ha bu şekilde oha çay içebiliyoruz. Bak şimdi. Lan bayağı iyi. Vay be, helal olsun harbiden. Koşup işte çömelebiliriz falan vesaire. Başka başka da bir şey yok. Hadi bir geri geri gelelim, bir görev taşıyalım. Görev değil, görev yapalım. Ne yapsak lan, dur. Ne yaptım, yanlıştan bir şey yaptım. Neyse. Ne yükledik? Domates yükledik. Ama ben bunu istemiyorum. Ben başka büyük istiyorum. Geri gel. Saman, tomruk, sebze. Yine sebze iyidir ya, sebze. Ha bu çekiciyle diğer prefabrike bir şey de tamam, o çekiciyi seçtiğiniz zaman geliyor, bilginiz olsun. Ama iç kamerasında sıkıntı var bunun. Bak şöyle. Çok yakın. Bunu nasıl uzaklaştıracağız? Neyse bir gidelim de bunun çıkışı nerede? Vay be. Baya güzel yapmış adam, eline sağlık. Tabii yapan kişiyi tanıyorum, orası ayrı da. Bak bak, ventil bile eklemiş, böyle tıs ediyor. Tam online oynamalık bir oyun. Harbiden baya güzel ya. Elinize sağlık. Çok zevk verici. Sadece şu iç kamerayı biraz daha değiştirsek daha güzel olur. Bak burada ne var? Yastık falan var lan, çok iyi ya. Harbiden bak burada da etiket Tofaş. <laughs> Güzel bir aynası, aynasını fiziğini eklemiş bak bu arada. Kamyon yaylanması baya güzel. O fiziklerine kadar işlenmiş, helal olsun. Bu şekilde yük götürüyorsunuz. Başka yaptığınız bir şey yok. Zaten daha ne yaparsınız, oyunda her şeyi sunmuş size. Arkadaşlarınızla piyasa yapabilirsiniz veya online şekilde yük götürebilirsiniz. Bu şekilde güzel bir oyun. Haritaya baktığımız zaman haritada baya geniş. Yeni büyük bir harita. Güzel güzel, hadi diğer oyuna geçelim. Sıradaki oyunumuz çok efsane Türk yapımı bir oyun. Oyunda bir sürü çeşitlilik var ve gerçekten hepsi kaliteli şekilde işlenmiş. Şimdi ben Toros'u aldım. Neden Toros aldım? Köy yolunda. Yani köyde ne süreceğim? Köyde Mercedes sürecek halimiz yok. Tofaş sürüyor, Toros sürüyoruz. Şimdi Tofaş da var bu arada, onu da göstereceğim. Oyundaki en sevdiğim şey şu. Ben size tabii bunları daha önceki videoda gösterdim ama bu videoyu ilk defa izleyen için hemen gösteriyorum. Aracın kapısını oyunda açabiliyorsunuz, tamam mı? Oyun esnasında. Camı aç, kapıyı açmakla kalmayıp oyundaki arabanın camını istediğiniz şekilde istediğiniz kadar açabiliyorsunuz, tamam mı? Kapılar, bagaj açılmıyor. Bagaj açılsa daha güzel olabilirdi. Kapılar açabiliyorsunuz. Ya bagajda kaput da açılsa fena olmaz aslında ama yine güzel. Bak burada da aynı şekilde arabanın camlarını indirip kaldırabilirsiniz. Arabayı da sürebiliyorsunuz. Bak bu şekilde tıpkı etiket Tofaş'ta olduğu gibi şöyle tekerle çevirme muhabbet de var. İç süslerini yapabilirsiniz falan. Bayağı kaliteli. Araca bu şekilde dans modu eklemişler. Her araç için geçerli bu. Araç hasar aldığı zaman da tamir edebiliyorsunuz. Ayrıyetten şuradaki şeye bastığınızda da ayak altı aydınlatma açabilirsiniz. Bu da gerçekten çok güzel. Silecekler falan her şey çalışıyor. Her aksamı çalışıyor. Zamanı yavaşlatma bile var. Şimdi size arabaları göstereyim. Buradan arabalarım dedim, tamam mı? Bak burada bir sürü arabalar var. Tonlarca araba var. Tamam, istediğini seç. Mesela ben şunu seçip bir modifiye etmek istiyorum. Boyayı siyah yapmak istiyorum. Tamam mı? Boyayı siyah yap. Plakayı boş ver. Plakayla uğraşmak istemiyorum. Ha far beyaz olsun. Teker ayarları. Burada da bak yükseklik. Yükseklik falan yapabilirsiniz. Neyse bunu yapmayalım. Bunu geçelim. Bunu. Ayar lazım ona. Neon. İsterseniz neon yapabilirsiniz. Kırmızı yaptım mesela. Ön tampon. Ön tamponda bu araç için neler varmış? Demirler var. Tamam güzel. Şunu yapalım. Fena değil. Ön tampon ışıklarında ne varmış? Ha bu şekilde ışıklar var. Şu iyidir. Şunu yapalım. Kaput. Kaputta ne var? Ha hava filtresi gibi bir şey var burada. Tamam. Sol ön çamurluk. Işık ekleyebiliyoruz buradan. Vesaire vesaire. Bir sürü şeyler var. İç mekanda da ambiyans. Ayak altı led. Bunu ne renk yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Yeşil yap. Direksiyon. Direksiyon istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Mesela şunu yaptım. İç aksesuarlar. Ne varmış? Ses demir, nos tüpü falan vesaire. Ses demirini taktım. Sol konsolda ne varmış? Canlı hayvan ekleyebiliyorsunuz. İşte bardak, kupa vesaire ekleyebiliyorsunuz. Orta konsol Orta konsolda da şunu ekleyelim. Sağ konsolda para ekleyelim. Ayna aksesuarı, ha en sevdiğim ayna süsleri. Bak burada Türk bayrağı falan var. Aryonlar var. Öpücüklü var. Bak bu şekilde bunu taktım. Sağ koltuğa işte PlayStation ne varsa ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde bir oyun. Arabalar seçtikten sonra oyna diyorsunuz. Buradan size birkaç tane bayağı bir harita çıkıyor. Güzel oyun, bayağı güzel oyun. İndirmenizi tavsiye ederim ya. Bak geldik. Grafikleri muazzam. Şöyle o bayağı güzel. Şöyle bir geldik. Hadi bakalım. Trafik de var oyunda. Türk araçlar da var bu arada. Bayağı güzel. Yani gerçekten emek verilmiş bir oyun. Belli ediyor kendini. Dış taraftan bakarsanız da bu şekilde oyunu görebilirsiniz. Nasıl bir kalitede olduğunu. Ama işte bir araç fazla hızlı onun. Kaza fiziği de bu şekilde eziliyor yani. Direksiyon hassasiyeti bayağı yüksek sanırım. Dur bakalım. Yüksek hızla da bu şekilde size puan falan da veriyor. Drift'e de veriyor vesaire falan. Güzel güzel. Oyun fena değil. Buradaki tamir simgesine basarak da aracınızı tamir edebilirsiniz. O da güzel bir detay. Fotoğraf çekmek için de vesaire vesaire. Bir sürü şey var işte, oyuna girin oynayın. Hadi diğer oyuna geçelim. Bu oyun bonus oyun. Sıradaki oyun bonus oyun ama bayağı eğlenceli olduğunu düşündüğüm bu oyun. O yüzden size de göstermek istedim. Türk mimlerinde oluşturulmuş karakterlerle birbirinizle fight yapıyorsunuz ve çok iyi. Hepsinin ayrı boss'u var. Hepsinin ayrı gücü var. Bayağı şekilli bir oyun. Hadi bir bakalım. Oyun bu şekilde menüsü Brawl Stars'a benziyor. Yeni güncelleme gelmiş ve Kemal Sunal eklemişler. Store kısmına geldiği zaman bak burada arenalar var. Kurtarış Köprüsü, <laughs> Kızıl Geçit, Karanlık Orman, Miğfer gibi gibi bir sürü şey var. Paketlerde de bak burada baba paket, reis paket gibi hepsini sıralamışlar. Bütün Türk meme olan insanların hepsi burada. Hediye kodu vesaire. Anan. Store dedik. Buradan troller. Bakalım ne varmış. Kürtaj Master. Ha. <laughs> Hepsinin özel kostümleri de var. Bak bu şekilde paşa kostümü var. Bir de şöyle kanatlı manatlı bir şey var. Ben Fero var. Taksim dayımızda şey var. Noel dayı. Aa, Noel dayı lan. Killa Hakan'da bu şekilde kostüm var. Fako. Fako. <laughs> Oğlum çok iyi. Mehmet Şef var. Çaycı Hüseyin var. Zombi mombi şeylisi de var. İbrahim Tatlıses var. Kod adı iyi. Oğlum çok komik ve güzel bir oyun. Ali Usta, Halil Usta, <laughs> Matrix teyze. Her meme yapmışlar bak Sönmez Reis. Can Yaman, Recep İvedik. <laughs> Oğlum çok güzel lan. Acun var. Tekno DJ dikkat. Ekrem abi. Aa, hayalet mi bu? Oy çok iyi. Ganyotçu Osman Aga. Pijamalı Osman. <laughs> Lan Köksal Baba da var. Aykut Elmas. Of reis en güzel bu. Çocuk Aykut Elmas. Bak burada da hepsinin özellikleri yazıyor. Kara Murat. Ak Murat. <laughs> Bizans Slayer Murat. Polat var. Zombi Polat var. Memati. Hit Memati. Cyberpunk Memati. Kuzey. Fırıncı Kuzey. Her filmdeki her rap yapmışlar. Burak Reis bile var. Polis Burak. Burak Sins. <laughs> Gardıropçu Fuat bak elinde hıyar var. Karbonat Erol. Lan bayağı Gaffur. Ayı Gaffur. Bombacı Mülayim. Babanın oğlu Kemal. Çok iyi çok iyi. Oyna diyelim 1 vs 1 ve turnuva var. 1 vs 1'e katılalım. Taksim dayıyı geç. Şimdi dur sesini de açayım da dediklerini duyalım. Kimi seçsem acaba? Osman Aga'yı seçelim ya. Hazır bakalım kim gelecek şansımıza. Kara Murat benim. Hadi bakalım. Bressak ve Kara Murat. DJ dikkat severektir. <laughs> Sesini dinleyelim dur.
Ağzının yerini biliyorum. Ağzının yerini biliyorum.
Aa ulti geldi, ulti geldi.
Ağzının yerini biliyorum. Yarattığım şimdi sana.
<laughs>
Kes kız. Susak. Kara Murat benim.
Baya güzel.
Susak. Çabuk benim tüfeğimi getir.
<laughs> Çabuk benim tüfeğimi getir.
Bağırmayacaksın
Aa, yenildim. Bitişimizi de güzel. Bu Murat güçlüymüş ya.
Ağzının yerini biliyorum.
Baya güzel.
Hepinizi döverim lan.
Dur oğlum, bu baya güçlüymüş.
Bağırmayacaksın Anton.
Öldüm öldüm öldüm. Lan son anda ya. Lan canın farkına baksana. Olmadı. Mesela bir de Kemal Sunal'la deneyelim. Paco'yla deneyelim bir tane. Kim geldi? Yine mi Kara Murat? Yeter ya, alın şunu. Polat'ın sesi dublajdır. <laughs>
Ağzının yerini biliyorum.
Yılan gibi kafası var.
Lan ultiler çok iyi.
Bağırmayacaksın Anton.
Aslında bunu söyleyen tabii ki Sönmez Reis ama buna da güzel olmuş. Sönmez Reis de var bu arada oyunda. Lan oğlum çok güçlü bu. Baya güzel. Neyse, oyun kısaca bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyunların ismini gördünüz zaten, indirerek oynayabilirsiniz. Bu sonu bu şekilde bitirmek istedim. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.